Bütün gösteri dünyasından herkes için, oyuncular için de değil mi? Başka ülkelerin insanlarıyla tanışmak, onları gözlemlemek çok önemli.
Evet. Çok.
Çok önemli. Her ne kadar tabii biz burada yerli işler yapmaya mecbursak da, yerli işlerle uğraşıyorsak da. Ben de şimdi Amadeus provalarındayım. Çok acayip bir dünya. Böyle şeyler, takılmalar falan filan, yani böyle sahne üzerinde filan hepimiz böyle saçma sapan tipleriz. Yani Sadri Alışık Kültür Merkezi'nde yapıyoruz provaları.
Hı hı.
Herkes provalara böyle geliyor.
Falan.
Filan böyle ona.
Kaptırılmış role.
Herkes böyle konuşuyor falan filan. Sonra peruklar filan takacağız. Böyle 18. yüzyıl adamları filan gibi dolaşacağız. Ben böyle kilolu bir bücürüm yani. Anlatabildim mi?
Estağfurullah.
Nasıl olacak bunlar? Hani böyle bir herkes de böyle bir havalar var.
Sen de o fotoğrafı paylaştın ama.
Ha?
Fotoğrafı paylaştın sosyal medyanda.
Paylaştım ama yani Allah razı olsun.
Çok da yakışmış bence ama. Olmuş yani.
Ama ilk günlerde böyle herkes ne haber selamun aleyküm filan diye geliyordu. Şimdi kapı <laughs> diye geliyoruz.
Mozart oldu bir anda.
Yani bir 15 gün sonra bu hale geldik. Ya bu gözlemler filan çok acayip oluyor hakikaten. Değişiyor oyuncular.
Tabii yani sonuçta bir de hani gözlemlediği şey çok önemli. Oraya kendini götüren de var ya Okan abi. Bizdeki en büyük sıkıntı o. Yani ben hep onu anlatıyorum böyle. Adam Almanya'ya gidiyor ama Almanya'dan bir şey almak yerine mesela burayı oraya götürüyor.
Ya. Bravo. Kendini götürmek çok iyi lafmış o.
Bir anda aynen. Yani bir anda biz aslında oradan bir şeyler alıp onu kendimize, ülkemize, ne bileyim oradan al teknolojiyi gel buraya ya da başka bir şey yap. Ama biz de gidip orayı biz yapmaya çalışma durumu. Mesela Amerika'dan videolar geliyor yani işte göbek attık şeyin ortasında falan. Atma işte. Orada Broadway var mesela, onu izle. Gel buraya bize de öğret. Biz de öğrenelim. Hani paylaşım yok. Buradakini oraya götürme durumu var. O yüzden konu nereden başladı? Çok da akıllıca konuşmaya çalışıyorum ama konunun başını kaçırdım ya.
Gayet iyisin.
Sonuçta evet abi çok etkileniyorlar oyuncular ve çok haklılar. Gerçekten.
Aslında temel fark şu, dil konuşup konuşmamakla ilgili.
<laughs>
Yani dil konuşanlarda da bazen abartılı bir şekilde oralı olmak var.
Tabii. Aksansız.
Yani ya mesela benim işte beraber seyahat ettiğim arkadaşım sürekli bir burada krustase yiyeceğiz. Ya abi nefret ediyorum ya, bir sürü soğuk deniz böceği geliyor.
Ne?
Ve bu sümüklülerin içinden bir de ameliyat teçhizatı geliyor, böyle bir hakikaten kadın doğumcu kadar şeyi var. İşte sümük çıkarıcı, böcek çıkarıcı, oradan onu çıkarıcı, buradan bir şey diyor. Ay afakanlar basıyor bana, o sümüklü böcekleri yiyemiyorum. Ve hakikaten canım mercimek çorba, lahmacun falan istiyor yani. Yani niye dil bildiğim için de bunlara katlanmak zorunda değilim hakikaten yani. Krustaseler, yemekler, bilmem neler falan. Yani o kadar da değil. Belki o dengeyi bulamıyoruz.
Ya bir de oradaki mesela durum burada da var aslında. Yani orada mesela oranın işte yemekleri nedir? Özel bir restorana götürdüler bizi. Açtım menüyü, tabii ki okuyamadım. Ama ben bunun aynısını burada Cihangir'de de yaşıyorum, Etiler'de de yaşıyorum. Onları da okuyamıyorum ben de mesela. Hiç anlamıyorum.
Ya şu çorba video, özür dilerim, şu çorba videosunu geçen programda yayınlayamadık. Niye şimdi yayınlayamıyoruz? Ya gördün mü bütün şeyde çorba bulamamış. Yol yapıyorum diyor adam.
Yol yapıyorum diyor. Oraya diyor yazmış diyor, totem koymuş diyor.
Aa, görmedim.
Çorba yazıyor diyor. Çorba diyor. Bak görelim.
Yollardayım ben. Ben gidiyorum, yolun kenarına kocaman oraya çorba yazmış. Hayvan gibi toteme çorba yazmış. İçeri giriyorum, ne çorbası var diyorum. Mercimek. Hayallerimle oynadım. Ayak lazım, paça lazım, işkembe lazım. Mercimekle madem yok, neden oraya kocaman çorba yazıyor? Çorba!
Bu ben. <laughs> Bayağı benim televizyona çıkmıyorken ki halim.
Ya abi ben
Başken ben de.
Harbiden.
bayılıyorum adama yani tabii ki.
Evet, süpermiş.
Ya şimdi tabii küfürleri yayınlayamıyoruz. O kadar doğru ki mesela bu adam kesinlikle Ankara Anlaşması'yla Londra'ya taşınamaz mesela.
<laughs> Canını sıkmışlar.
Yani Londra'yı yakar yani.
Tabii.
Mesela Paris'te oturamaz ya da Roma'da falan oturamaz yani. Kendi memleketinde rahatsız.
Allah.
Ulan yok mu? Yoksa niye toteme çorba yazıyorsun? Mercimek yaz o zaman. Yollardayım diyor. Yani bu bizim aşık olduğumuz mizacımız abi. Onu da protesto ediyor. Bir de mesela yabancı bir ülkeye taşınıp market kuyruğunda adamları düşün. Ankara Anlaşması'yla Londra'ya yerleştik. 8 saat market kuyruğundayız. Çok medeni. Biz yapamayız. Biz ya sanıyor bak bin kere söyledim, bin kere söylüyorum. Londra'dan bana orman fotoğrafı, park fotoğrafı göndermeyin diyorum. Ben sincap değilim diyorum. Çocuklarımı hep parkta. Niye eve götürmüyor musunuz? Orada mı uyuyorlar? Yani korkunç. Mesela bu gerçek.
Bu gerçek, o gösteriş aslında, evet.
Mizacımız bu.
Aynen.
Çorba diyor yani.
<laughs> Gerçekten ben de böyle çok serzenişte bulunuyorum birçok şeye. Ben de demek ki yok. Benden de olmaz.
Çorbalardan memnun musun?
Ben bayılıyorum.
Ben değilim.
Niye?
Çünkü hiçbir yerde gerçek mercimek çorbası içemiyorum. Üstelik İstanbul'da.
Hazır çorba durumu mu?
Hakikaten. Hayır abi, unlu.
Nasıl yani? Ha.
Unlu. Nefret ediyorum. Ya bu aynı bu adam gibi. Ya gidiyorum yani gittiğim mekan adı çorbacı. Bak bunun istediği her şey var. Ne var diyorum. Hayvanın orası var, burası var. Oradan çıkan tüyünün çorbasını yaptım. Kenarı var, şurası var. Ve bu kadar biyoloji ve hayvan anatomisi bana fazla geliyor. Bir süre sonra midem bulanmaya başlıyor herif menüyü sayarken. Diyorum ki hayvanatı ayır, bir mercimek ver. Bak ben onun tersiyim. Abi bir mercimek çorbası geliyor, undan içemiyoruz. Niçin mercimek çorbasında sahtekarlık yapıyorsun ya?
Niye? Mercimek. Adam söylüyor işte. Mercimek. Kaynat. Sat. Ne olacak? Hayır. Ona da un basacağım. Oradan da seni dolandıracağım. Neden?
Ama yani şimdi adam tabii kendini çevreye göre donattığı için demek ki herkes her şeyde bunu yapıyor. Ben çorbamda niye yapmayayım mantığıyla hareket etmiş olabilir.
Abi her yerde çorbacıya gidiyorum, sürekli işkembe içmek zorunda kalıyorum. Çünkü orada dolandıramıyor beni. İşkembe çorbasına un basabiliyor mu? Basamıyor herhalde.
Tabii.
Dolayısıyla sürekli sarımsak kokuyorum. Merhaba. <laughs>
<laughs> Şimdi tabii daha hızlıya alıyorlar konuyu abi. Bence öyle. Yani eskiden şey vardı ya, haberlerde önemli konular tartışılırdı. Bazı hani konuların çok fazla üzerine gidilirdi. Şimdi şey haberlere çıkabiliyor. Mesela haber değeri var. Yerde cüzdanını buldu. O adam cüzdanını gitti teslim etti. Ya da işte taksisinde para unuttu ve taksici gitti parayı verdi. Ya bu haber nasıl haber bu ya? Bu olması gereken şey bu değil mi zaten? Yani bunu çok böyle cafcaflı bir şekilde haberlerde sunuyorlar ve eskiden mesela hırsızlık, şu bu nasıl utanç verici şeylerdi.
Evet. Ya.
Şimdi adam ne? Sen götürmedin mi oğlum bir şeyler?
Aa.
Salak. Hani bitti.
Aa.
Aa ben salak oldum. Şimdi namuslu muyum? Salak mıyım ben? Neyim? Onlar da madem millet bu kadar sağlam götürüyor, ben çorbadan da kazanırım, çaydan da kazanırım mantığıyla geçtiler galiba. Bana öyle geliyor.
Biz mi, ben mi yaşlandım diye düşünüyorum ya.
Yok ya onlar için bu çok normal. Hatta sana şu anda birçok şaşıran insan da vardır izlerken. Aa saçmalığa bak işte un koyunca daha şey olmuyor mu ya para? <laughs> Falan.
Abi Gaziantep'e gittik turneye. Yemekten iflahımız kesildi.
<laughs>
Her seferinde söylüyorum. Her şey o kadar lezzetli ki.
Evet.
Neden? Gaziantep'te şey mi, sterlin mi harcıyorlar? Orada para kazanmaya ihtiyaç yok mu?
Sen misafirsin orada.
Yani abi hayır, ben lokantada bana özel yemek yapılmıyor ki.
Mesela o diyor ki benim, ama İstanbul'un mesela İstanbul'un meşhur bir yemeği vardır diyelim. Hani var mı öyle bir şey? Ben bilmiyorum.